Herkese merhabalar. Beyaz taşlarda alphazero, siyah taşlarda stockfish on altı. alphazero oyuna C dört hamlesiyle başlamış. C altı açılışımızın ismi İngiliz açılışı Caro-Kann savunması sistemi olarak geçiyor. At F üç, D beş, E üç. D dört sürüşünü kesti. Aynı zamanda D çarpı C dört alışlarına fil çarpı C dört ile bir hamlede gelişmeyi hedefliyor. At F altı, at C üç, fil G dört ile F üç atını açmaz aldı. alphazero hemen H üç ile bu fili sorgulamış. Açmazı devam ettirmek mi istiyorsun? Fil H beş, vezir B üç, fil çarpı F üç ile piyon yapımı bozmana vaktin yok. Vezir çarpı B yedi istiyorum. Vezir B altı hamlesiyle yanıtlanmış. Alınması kaleyi bir hamlede oyuna sokar. Duble piyonlar o kadar da kötü değil. G dört. Şimdi fil çarpı F üç isteniyordu arkadaşlar piyon yapısını bozmak için. Fil G altı G beş. At E dört C çarpı D beş. C çarpı D beş alınırsa piyon kaybı demek. Önce at çarpı C üç. Şimdi bu konumda Lichess database'ine baktığımızda oynanmış iki oyun görüyoruz. Oyuncular burada B çarpı C üç hamlesiyle oyuna devam etmişler. alphazero insan satrancından bu konumda çıkıyor. Vezir çarpı C üç. Önce fil E dört. Piyonu almakta acele etmiyor. At boşta, kaçılırsa kale boşta. Fil E iki, fil çarpı D beş. D üç. Gerçekten muazzam. Tehdidi E dört. Boş bir hamle yapalım. Fil E altı. E yedi piyonunun önünü tıkadı. Hali hazırda fil zaten gelişmemiş. H sekizdeki kale de öyle. Bir de fil E üç hamlesi gelir ki Stockfish'in gelişimde geriliği tartışılmaz seviyede. O yüzden D üç hamlesini arkadaşlar fil çarpı F üç hamlesiyle oyuna devam etmiş. Fil çarpı F üç, at D yedi. Fil D iki, E altı. Oyuncular hızlıca gelişmeye çalışıyorlar. B dört. Alphazero'nun bu hamleyi Stockfish'in A beş hamlesini kesmek için yaptığını düşünüyorum. Fil D altı, A dört. Kısa rok hamlesine şimdi H dört. alphazero her iki kanada da ayrı ayrı özen gösteriyor. Burada fil E beş hamlesi yok arkadaşlar. Çünkü D dört sürüşü var. Vezir buradaki görevini tamamladı. Vezir D sekiz, A beş. Vezir E yedi ile kalelerin bağlantısı sağlandığında alphazero fil G iki çekmiş. Acaba burada F piyonunu mu hareketlendirecek? Yok canım, o kadar da değil. E beş hamlesine şah E iki. Arkadaşlar biz de oyunlarımızda şahı bu şekilde merkeze tuttuğumuz olmuştur. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey, rakibimiz piyon sürüşleriyle şahımızın etrafındaki taşları, piyonları tehdit edebiliyor mu? Önemli olan bu. Görüyorsunuz ki böyle bir şey söz konusu bile değil arkadaşlar. Şah E iki hamlesine kale A C sekiz, C hattından bir oyun girişimi elde etmek istiyor ama C beş sürüşlerine her zaman B beş var. B altı sürüşlerine ise A altı.
Oyun imkanını kesebilir. Kale A C bir, şah H sekiz, F piyonu hareketlenecek. Bu çaprazdan herhangi bir şah tehditlerine maruz kalmak istemiyor. alphazero zaten vezir B üç gelmiş. Kalenin dikeyinden çıktı. Aynı zamanda bu çapraza yerleşti. İnanılmaz bir hesap arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Şimdi kale C D sekiz gelmiş. Sanki oyuncular insanlar gibi birbirlerinin psikolojileriyle oynuyorlar. Kale C G bir. Tamam, ben de kalemi şah kanadına aktarıyorum. F altı. Arkadaşlar burada alınmalı mı sizce? Elbette hayır. Alınması atı oyuna sokar arkadaşlar. Stockfish'in konumunun yavaş yavaş iyiye gittiğini görüyorsunuz. Çünkü AlphaZero'nun şahı E ikide. F altı hamlesini arkadaşlar burası muazzam. Siz de videoyu durdurup AlphaZero'nun fikrini bulmaya çalışabilirsiniz. Zaten bu hamleleri buluyorsanız arkadaşlar satrançta ileri seviyedesiniz demektir. AlphaZero'nun buradaki hamlesi E dört. Ne alaka, G iki filinin çaprazını neden kapattı? Sürerse alacak, devamında fili yerleştirecek ve G ve H piyonlarıyla yarma işlemleri başlatacak. E dört hamlesine Stockfish G beş piyonunu almayı tercih etmiş. F G H G hamlesinin ardından G altı. Evet, artık piyon sürüşleriyle yarma işlemleri yok. Stockfish elinden gelenin en iyisini yapıyor. Fil H üç. Mükemmel. Gerçekten mükemmel bir manevra. Kale F yedi. yedinci yatay savunması. Kale C bir. Bu kale önce C bire sonra G bire, şimdi tekrar C bire geldi. Fikri de şu arkadaşlar. Şah kanadında herhangi bir oyun imkanın yok. Görüyorsunuz D ikideki fil G beş piyonunu mükemmel bir şekilde tutuyor. Kale C bir, eğer buradan bir oyun kurmaya çalışırsan buna hazırlık yapıyorum hamlesi. A altı. Fikir neydi arkadaşlar? Neden A altı oynandı? Şöyle boş bir hamle yapalım. Burada alphazero A altı oynamak isteyebilir alışlara. Çünkü almazsa kendisi alacak. Yine kale çarpı C altı var. A altı hamlesiyle bunu kestiğinde şimdi fil E altı. Kale G yedi, fil C dört. Gerçekten muazzam. Uzun zamandır böyle bir manevra görmemiştim. Şimdi kale B sekiz gelmiş. Geride kalmış B yedi piyonundan B altı ile kurtulmak istiyor. Vezir B iki. Oyunu analiz ederken gerçekten bu vezir nasıl oyuna girecek diye düşünmüştüm. Ancak çok basit düşündüğümün farkına vardım. B altı meğerse B üç kalesini fil için boşaltmış. Fil B üç. B dört piyonu boşta değil mi? Kale çarpı C altı var. Arkadaşlar fil çarpı A beş alınırsa fil E üç. Şimdi Stockfish'in taşlarının arasındaki bağlantıya bakın. Gerçekten rezalet.
Bu konumda arkadaşlar kale çarpı C altı hamlesine B çarpı A beş alınırsa fil D dört muazzam. Filin alınması kalemle vezirini istiyorum. Kalemi atım tutuyor. Vezir çarpı B sekiz alınırsa devamında vezir kapatılır ve kale kapatıldıktan sonra mükemmel bir mat olur. Yani söylemek istediğim şu arkadaşlar, burada piyon kaybetmeyeyim derdinde değiller. Taşlarını gerçekten muazzam kullanıyorlar ve pasif kalmayı kesinlikle kabul edemiyorlar. Ta ki karşılarında kendinden güçlü bir makine olmadığı sürece. Şimdi fil B üç hamlesine C beş gördüğünüz gibi. En iyi hamle. Vezir A iki. Eğer A beş piyonunu alırsan B çarpı A beşten sonra fil C dörde yerleşecek ki Stockfish on dört hemen C beş hamlesini öneriyor ki atını C beşe yerleştirebil. Burada doğru bir şekilde C çarpı B dört alındığında A çarpı B altı. Stockfish on dört vezir F sekiz, fil C beş, at çarpı B altı gibi hamleler öneriyor. Stockfish on altı aynı fikirde değil. At C beş, A altı piyonunu tuttum. Bu güçlü filden kurtulmak istiyorum. Gerçekten de mantıklı. H sekizdeki şaha baktığınızda kesinlikle G sekiz karesine gelemiyor. Filin de arkadaşlar A bir H sekiz çaprazına yerleştiğini düşünün. Oyun bitecek. Alphazero fil E üç hamlesiyle oyuna devam etmiş. Filimi alırsan B altı piyonunu tutacağım. At çarpı B üç, vezir çarpı B üç hamlesinden sonra vezir D yedi. Vezir G dört girişleri var. Alphazero hiçbir şekilde şans vermiyor. F üç. Kale D sekiz, zayıf D üç piyonuna bir baskı olabilir. Hemen kurtulmayı tercih etmiş. D dört. Alınması fili bu çapraza yerleştirir ki oyunu hemen bitirir arkadaşlar. Hatta burada şöyle bir feda var zannedersem. Eğer kaleyle alınırsa devamında vezir kapatılmalı. Çünkü kale kapatılırsa burada mat olacak gördüğünüz gibi. D dört hamlesine kale G sekiz çekilmiş. Vezir D beş. Harika. Vezir E yedi. Şimdi fil açarak tehditler gündeme gelebilir. Umursamıyor. Kale C altı, fil B sekiz, vezir C dört. Stockfish kale D E sekiz hamlesiyle oyuna devam etmiş. Burada arkadaşlar D beş de çok güzel hamle. Vezir C beş de çok güzel bir hamle. Ama Alphazero D çarpı E beş ile oyunu açmak istiyor. Fil çarpı E beş hamlesine F dört. Fil elbette artık bu çaprazdan, yani A bir H sekiz çaprazdan ayrılamaz. Çünkü fil D dört var. Fil G yedi. Şah F üç, E dört piyonu mükemmel bir şekilde korunuyor. Kale E F sekiz. Arkadaşlar G altı piyonu hiçbir şekilde korunamıyor. Şimdi kale çarpı G altı alınmış. Neden kale F sekize geldi? Stockfish on dörtte G sekizdeki kaleyi F sekize gel diyor. Stockfish on altı E sekizdeki kaleyi F sekize gelmiş. Kale çarpı G altı hamlesine şimdi vezir F yedi. Ver kaleyi ver veziri. Kale C altı, vezirler değişilmiş. Şimdi kale B sekiz.
Neden bu konumda arkadaşlar? Piyonu tutmadı. Çünkü G altı hamlesi var. H altıya kale C yedi, artık şahın kaçacak bir yeri yok. Kale F yedi hamlesini öneriyor burada. Boş bir hamle yapalım. Kale çarpı H altı. Devamında kale H yedi ile mat var. Peki kale B sekiz hamlesinin fikri ne? Şimdi G altıya H altı, kale C yediye artık kale buradan ayrılabilir. Çünkü artık mat yok arkadaşlar. Kale B sekiz dedik, F beş. Kale G F sekiz, kale C yedi. Harika. Kale B C sekiz hamlesinden sonra fil F dört. Tabii ki alınırsa fil alınacak. B yedi, B sekiz vezir. Şimdi şah G sekiz hamlesine kale çarpı C sekiz alınmış. Kale çarpı C sekiz, B yedi, kale F sekiz. Burada vezir de çıkabilir arkadaşlar. Bu da kazanıyor ama önce F altı oynamış. B üç hamlesine şahı yaklaşmış. Resmen eziyet ediyor. B iki, şah F beş, A beş, kale B bir, A dört, kale çarpı B iki, A üç. Burada vezir çıkmış. Alınması şah F yedi, E beş, E altı mata çare yok arkadaşlar. Fille alırsa önce şah çekilir. Şah nereye giderse gitsin bir hamlede mat var. Burada o yüzden vezir almak yerine kaleyi almış. Vezir çarpı B iki, kale A sekiz, vezir B üçten şah çekilmiş. Şah H sekiz gelince file almış. Şah çarpı G yedi, vezir B yedi. Şah kaçılınca kaleye almış. Şimdi vezir E sekiz hamlesiyle şahın kaçış karesini tuttu. Piyonu sürmek zorunda. Buna da fille şah çekince şah H yedi hamlesine burada piyonla da mat var. Vezir H sekiz mat etmeyi tercih etmiş. Umarım beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.